Herkese selam. Ben Mehmet Hocam, güzel arkadaşım. 49 günde TYT Geometri Kampı'nın 20. gün gönder gelsin testini çözeceğiz. Merkeze Teğet Geometri. İlhan Hocam'ın kanalındayım. Baktım birinci soru çok kolay, dedim ki bunu ben çözeyim. Ey güzel arkadaşım, ne yapıyorsun? Günü gününe gönder gelsin testlerini bizlerle birlikte çözüyorsun. Çok değerli. Konu anlatımları İlhan Hocam'la birlikte yapıyoruz. Dinliyorsun, notlarını alıyorsun. Bizlerle birlikte soruları çözüyorsun. Ama konuyu daha iyi kavrayabilmen için ne yapıyorsun? Gönder gelsin diyorsun. Gönder gelsin testini çözüyorsun. 6 tane soru var. Yine her zaman olduğu gibi ki 6. ve 5. sorular çok iyi. Bunları muhakkak İlhan Hocam'dan da dinlemelisin. Ama ben birinci soru için geldim buraya. Ben konuk oyuncuyum arkadaş. Ben birinci sorumu çözerim giderim. Sen devamında İlhan Hocam'la birlikte devam ediyorsun. Şöyle bakalım birinci soruda bizden ne istiyormuş? Birlikte bakalım. Şekilde diyor A, D, F, E, B, C birbirine paralel. Birbirine paralellikler var mı? Var. 11, 17, 20 var mı? Var. Neyi istiyorsun güzel arkadaşım sen benden? AF'nin FB'ye oranını istiyor. AF'nin FB'ye oranını istiyor. Şimdi ne demiştik biz dersimizi anlatırken? Eğer şu doğrular birbirine paralelse hemen Thales'i çağırıyorduk. Thales ne diyordu? O da diyor ki merdiven yapacaksın diyordu. Ben DC doğrusunu aynı şekilde bu tarafa doğru ne yapıyorum? Taşıyorum. Neden taşıdım? Hocam buradan burası 11 birimdi ya. O 11 birimlik uzunluk buraya taşındı. Aynı 11 birimlik uzunluk buraya taşındı. Niye? Merdivenin bütün basamakları birbirine eşittirdi ondan. Şimdi 17 burada, 11 burada. Buraya kalan uzunluk 6 birim. 20 burada, 11 burada. Buraya kalan uzunluk kaç birimdir? 9 birimdir. Soru benden AF'nin FB'ye oranını istiyor. Ama biz benzerlikten şunu biliyoruz arkadaş. Bak buradaki üçgenle buradaki üçgenin ne yapabilirim? Benzerliğini yazarım. Kısa bölü uzun yazacağım. Doğru mu? Kısa bölü uzun. O zaman gel onu yazmaya çalışalım. 6 bölü 9 oranı eşit olmalıdır dedim. AF bölü tamamı olan AB'ye. Dikkat et. Temel benzerlik teoremi ile Thales teoremleri arasındaki fark bu. Hemen sadeleştirmelerimi yaptım. 2'ye 3 buldum. Herkes karşısındakinin K katına eşittir dedim. Hemen gittim yazmaya çalıştım. AF'ye eğer 2K birim dersem AB'ye kaç birim derim? 3K birim derim. Yalnız soru benden AF bölü AB'yi sormuyor. AF bölü FB'yi soruyor. Tamamı 3K. 2K'sini kullandım. Buraya K kalır mı? Kalır. Şimdi yazabilirim. Hocam AF'nin FB'ye oranı AF uzunluğuna 2K dedin. FB uzunluğuna K dedin. Cırsana cırsana bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 2 kaldı. Doğru cevap B seçeneğidir dedim. Gönder gelsin İlhan hocam. İkinci soruyu bize çözer misin deyip topu ona.
Konuk oyuncumuzdan pası aldım ve ikinci soruya devam ediyorum. Nasıl güzel sürpriz değil mi? Teşekkür ederim bu arada Mehmet Hocam, hoş geldin kanalımıza diyerek ikinci soruya devam edelim bakalım. Şimdi ne görüyorum? Burada bir paralellik var. Peki bu paralelliğe baktığımda öncelikle FA, ED ve BC paralelliği, dikkat et bak, hepsi birbirine paralel. Yalnız bu paralellikle beraber şurada bir kelebek ortaya çıkmadı mı? Kelebek kum saati. Zaten işte bu kelebek kum saati 6 ve 3'ü kullanarak benzerlik oranı ortaya çıkartacağız. Çıkartalım o zaman. Ben gelip şurada özellikle kenarı göstermek istiyorum. Bak şu kelebeği gördün. Bak şu kelebeği gördün.
Bu şekilde yeşil kelebekte 6 bölü 3 nedir? 2'dir değil mi? Ama biz direkt 2 yazmayacağız. Ne yapacağız? Üst tarafa 2K yazıyorum. Alt tarafa 2K K yazdım. Bu sayede 2 bölü 1 benzerlik oranı ortaya çıkmış oldu. Peki bunu yaptık, çok güzel. Bizim bir Thales teoremimiz vardı. Neydi? 2K'nin karşısına ne yazabiliyorduk? Kendi oranını yazabiliyorduk değil mi? Hatta gel buraya 2N yazalım. Buraya da N yazalım. Tamam mı? Bu şekilde oranları ortaya çıkarttık. Şimdi ise hangi paralelliği kullanacağız hocam dersen, bak hemen hızlıca gösteriyorum. Şurada neyimiz var? ED paralellik ve BC paralellik. Sarı paralelliğe baksam ben burada temel benzerlik teoremi yapabilirim. Yine Thales yapabilirim. Yani sana kalmış. Ama ben temel benzerlik teoreminden gitmek istiyorum. Mesela bak 2N'nin tamamına yani 3N'ye oranı X'in 18'e oranı. İşte bu. Hemen yazalım bak. 2N'nin 3N'ye oranı eşittir X'in 18'e oranı. Bu arada N'ler sadeleşti mi? Sadeleşti. Bu sayede içler dışarı yaparsam 3x eşittir 36 ise x buradan ne gelir? 12 gelir. Bu şekilde bulduk. Şıklara baktığımda cevabım da B seçeneğidir. Ama şunu da yapabilirsin. Bak sana zaman kazandıran bir taktik göstereceğim. Tez canlılar için. Yani direkt soruyu çözmek isteyenler için. 6 var. Burada 15 var. Sadece şuraya bakarsan bak. 6 ve 15. Peki 6'dan 15'e kaç artmış? 9 artmış değil mi? Peki toplam kaç N var? 3N'de 9 artış varsa 3N'de 3 artış olacak değil mi? Yani N'de 3 artış olur değil mi? Doğru söyledim değil mi? Bir dakika. 6'da şöyle hemen göstereyim dur. 6'da 15 kaç arttı? 9 arttı. 3N'de 9 artıyorsa N'de 3 artacak. 2N'de 6 artacak. 6'ya 6 eklediğinde 12 olacak. Hızlı bir şekilde buradan çözebilirsin. Tamam mıdır? İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Gel şimdi üçüncü sorumuza. Aa bak bunun formülünü konu anlatımında söylemiştik. Hatırlayanlar tabii ki biliyor. Hatırlayanlar yoruma yazsın bakalım. Burada durdursun, yoruma yazsın, tamam mı? Şimdi baktığımızda iki tane iç içe kelebeğimiz var. Yani ben aslında burada bu kelebeği şöyle kullanacağım. Yani kenarları mesela bilinmeyen kenarları K, K desem paralellikle verilmiş mi? Verilmiş. Ha, demek ki biz en başta şunu yapacağız değil mi? Normalde K bölü 8 şuradaki kelebeğe göre baktığımızda K'nin katı ve 8'in katı şeklinde yazacağım. Aynı kenarlar 2 ve K olan kelebek için de geçerlidir. Yani burada ortak kenarımız var. Bak ortak kenar. İşte bu ortak kenar sana ne sağlar? Aslında 2'nin K'ye oranı K'nin 8'e oranı. Bak 2'nin K'ye oranı K'nin 8'e oranı. Bu şekilde birbirine eşitleyebilirsin. Buradan da zaten içler dışarı yapsak K kare eşittir 16 gelecek. Hangi sayının karesi 16'dır? 4'ün karesi 16'dır diyerek cevap D seçeneğidir diyorum. Ama şunu unutma. Eğer ben şuraya A, buraya B, buraya C, buraya D deseydim ne olacaktı?
A çarpı C eşittir B çarpı D. Yani alt taraf üst taraf çarpılacak, alt taraf üst taraf çarpılacak, birbirine eşitlenecek. Formülden bahsediyordum ya, işte formülümüz de buydu. Tamam mıdır? Üçüncü sorumuz da bu şekilde geldi. Hadi gel dördüncü, aman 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 soru avcısına değil, dördüncü soruya geçmiş olalım. Şimdi dördüncü soruya baktığımda ne görüyorsun? Bak dikkat et. Yine bir paralellik var. Bak paralellik olunca biz zaten benzerliği çok rahat bir şekilde ne yapıyorduk? Yapıyorduk değil mi? Zaten bak şunu unutma. Eğer bir paralellik varsa benzerlik akla geliyor ama deneme sorularının hepsinde, yani konuyu öğrendikten sonra deneme sorularının hepsinde en az bir tane benzerlik olmalı. Hatta bazı sorular vardır. Mesela soruyu gördün, çözemedin. İşte orada aklına benzerliği getir ama paralellik varsa, tamam mıdır? Şimdi geldim 1 ve 6'ya bakıyorum. Burada ne yapabilirim? 6'yı şu şekilde bir oranla vermiş. Bak gör bak. KC 2 KC EK'ye eşitmiş. Gel KC'ye küçük bir A harfi yazalım. KC nerede? Şurada A harfi yazdım. 2A EK oldu. 2A'yı da yazdım. Bu sayede ne ortaya çıkarttık aslında? Bak dikkat et. Burada bir şöyle sarıyla çizeyim. Bir kelebek ortaya çıkarttık. He. Bak 2 bölü 1. 6 bölü ne olur? 3 olur. BC'ye de gelirim 3'ü yazarım. Peki BC'ye 3'ü yazdık. Çok güzel. Benim şu an şu kırmızı paralelliğe bakmam gerekiyor. Kırmızı paralellik ne sağlar? Temel benzerlik teoremi sağlar. Bak 1'e 3 var burada. Demek ki nereye yazalım? Şuraya yazalım bak. 1'e 3. 1 bölü 3 eşittir 4'ün 4 artı x oranı. Ha bak 4'ün 4 artı x oranı. İçler dışlar yaparsam 12 eşittir 4 artı x'e x buradan ne gelir? 8 gelir. Ne yaptım? Temel benzerlik teoremi yaptım. Kısa kenar, uzun kenar, kısa kenar, uzun kenar diyerek benzerlik teoremini ortaya çıkarmış oldum. Şıklara baktım. Cevap da C seçeneğidir diyerek geldim şimdi o günün güzel sorularından bir tanesine. Yani 5. sorumuza. Şimdi ne gördüm? Ağırlık merkezi var. Peki G noktası nerenin ağırlık merkeziymiş? ABC üçgenin ağırlık merkeziymiş. Hemen düşünelim. Ağırlık merkezi ne demekti? Kenar ortayların kesim noktasıydı. Yani A'dan, B'den, C'den kenar ortaylar çizebilirim. Nereden geçecek? G'den geçecek. Demek ki o zaman ben şöyle bir şey yapsam. A'yı birleştirebilirim. Bak A ile G'yi birleştirebilirim. B ile G'yi birleştirebilirim. C ile G'yi birleştirebilirim. Ama şurada bir paralellik vermiş. Önce o paralelliği yazarak ne yapacağımızı görelim değil mi? Bak şurada AC paralel BE demiş. Ha bak sarı paralelliği nasıl kullanabilirsin? Aslında az önce B'den çekmiştik ya kenar ortayımızı bak. B'den G'den geçecek şekilde kenar ortay çiziyorum. Bu sayede kenarı iki eş parçaya bölecek mi? Bölecek. Peki bunu yapar yapmaz ne ortaya çıkarttık? Dikkat et. Aslında şu içeride bir kelebek ortaya çıkarttık. Gördün mü bak? İçerideki kelebek aslında bak ne, biz benzerlik oranını nereden bulacağız? Ağırlık merkezinde. Hatırlıyorsun değil mi? Alt taraf 1 birim K, üst taraf 2 birimdi. 1'e 2 özelliğimiz vardı. Ve bu oranla beraber ağırlık merkezini artık kenara yani kenara koyuyorum ve diyorum ki artık kelebeği kullanacağım. Peki kelebeğe göre şu üst tarafta bak, dikkat et. Şu üst tarafta şu maviyle karaladığım kenara bak.
Bu kelebeğin üst tarafı değil mi? Alt tarafında da 14 var. Biz zaten 1'e 2 olarak görmüyor muyuz? Görüyoruz. Demek ki üst taraf 7 olmalı ki 7 bölü 14 de 1 bölü 2 gelsin. Gördün değil mi? O zaman 7'yi yazar yazmaz üst tarafın bir kısmı 11 oldu 7 artı 4'ten. Sağ tarafta 11 olacak. Yalnız dikkat. Bak dikkat et buraya. X'in bulunduğu yer neresi bak? X'in bulunduğu yer D'den C'ye. Yani 7'yi buradan aldın. 11'i buradan aldın. X eşittir 18'dir. Değil mi? İşte ortaya çıkan uzunluk da 18 diyorum ve şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir. Tamam mıdır? 5. soruyu da bu şekilde çözdük. Şimdi geliyorum günün son sorusuna, yani katlama sorusuna. Şimdi gel birlikte okuyalım bak. Deneme tarzı soru demiştik ya zaten. Bak bu tarz sorularda özellikle bazılarınız böyle katlama görünce kaçıyor. Hayır bak, katlama görünce şekli eski haline çevireceksin. Ne demek o? Bak. Gel şimdi. Nereden nereye katlanmış bak. AD üzerine katlama yapılıyor. ABC üçgeninde. B noktası B üssü noktasına geliyor. Tamam. AD üzerine katlama yapıyorsa BD şuraya gidiyor değil mi? Ha, demek ki o zaman ben şunu görmem lazım. Eğer şekli eski haline çevireceksem bak. Katlama sorularında zaten şekli eski haline çevireceğiz. Hatta şurayı da ne yapalım biliyor musun? Şurayı ben yeşille çizmek istiyorum. Niye dersen hocam az önceki yeşil kenar nereye gitti? Buraya gitti değil mi? Bak yeşiller birbirine nedir? Eşittir. Tamam bak şuradaki kenar şuraya gitti. Peki üst üste gelen kenarlarımız eşit ya. Bir de açılarımız eşit. Bak gelirsem şurada bir çift çizgi çift çizgi açı ortaya oluştursam. Şimdi sadece şekil 2'ye gel bak. Sadece buraya gel. Ne gördüm biliyor musun bak burada. Bu arada bak soruda ne vermiş? AB üssü DC'ye paralel demiş bak. AB üssü DC'ye paralel. Bu önemli bir bilgi. Bak burada ne ortaya çıkarttık? Bir kelebek ortaya çıkarttık. Ve bu sayede ben o zaman şöyle bir şey yakalar mıyım? Şöyle bakarsam bak şu da bir Z kuralı değil mi? Evet Z kuralı. Bu çift çizgiyi yukarı taşısam iç ters açılar birbirine eşitti. Bak çift çizgiyi şöyle taşıdım. Hatta yanında da katlama olduğu için çift çizgi buraya geldi. Yalnız bir şey fark ettim bak dikkat et. Taban açısı taban açısı. İkizkenar üçgen geldi. Taban açıları birbirine eşit olan üçgenler ikizkenar üçgendir. O zaman artık yeşilleri şöyle yapalım bak. Şu yeşil kenar nereye eşit oldu? Şuraya eşit oldu. Peki bu zaten şuradan gelmişti. Peki bunu yaptık çok güzel. Peki diğer kenar da buradan geldi. Aslında bu bir eşkenar dörtgen olmuş oldu. Şimdi buraya dikkat et. Biz burada bir ikizkenar yakaladık değil mi? Bize uzunluk vermiş mi? Vermiş bak. 10 burada var. 10 buraya gitti. DC'de 15 var bu şekilde. Yalnız dikkat et. Biz aslında 10 ve 15'i yazdık ya. DC'nin 15 olduğunu biliyorsak onu buraya götürdükten sonra ikizkenardan AB üssüne de 10 yazarız. Hani demiştim ya bak şu kenar şu kenar eşit. Bu kenar zaten buradan geldi. Yani bu zaten 10. O zaman gideceğim buraya da 10'u yazacağım. Şimdi 10'u yazdık çok güzel. Neye bakacağım? Kelebeğe bakacağım bak. Kelebeği çizdim senin için. 10 bölü 15. 10 bölü 15 ne demek? 5'e böldün 2, 5'e böldün 3. 2 bölü 3 benzerlik oranı var. Yani şuraya ben 2N, buraya da 3N yazsam kim bana bir şey diyebilir ki? Kimse diyemez değil mi?
Peki bu toplamları 5n değil mi? 5n eşittir 10 sa n buradan ne gelir? 2 gelir. Şimdi dikkat et. N'yi 2 bulduk ama ne istiyor benden? B üssü K istiyor. Peki B üssü K'de 2n var. 2 çarpı 2'den cevap nedir? 4'tür diyorum. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneğidir. Bak çok güzel bir soru. 6. soruyu şöyle ben yıldızladım. Sen de yıldızla. Çünkü karşımıza genelde hep bu tarz gelecek diyerek ne yaptık? Günü noktaladık değil mi? Şöyle vedalaşalım biraz. Girişte güzel bir sürpriz oldu. Buradan tekrar Mehmet hocamıza çok teşekkür ederim diyerek o zaman 21. günde seni kaldığımız yerden devam etmek için bekliyor olacağım. Ve 21. günümüz aslında bak fark ettiysen gün gün ilerliyoruz. Bazı şeyleri öğreniyoruz. Öğrendiklerimizi ilerleyen günlerde kullanıyoruz. İşte geometrinin en güzel, en eğlenceli kısmı bu bence. Çünkü bir şeyleri öğrendikten sonra neden devamını getirmeyelim, neden her yerde kullanmayalım diyerek günü noktalıyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.